Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni klasik bir modelle devam ediyoruz ürün tanıtımımıza. Bugün sizlere tanıtacağım model yine Kral Arms'ın Tundra modeli bir 20 kalibre süper pozisyon olacak. Sizlerle ürünün kutu açılımına geçelim ve sonrasında detayları konuşmaya devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, kutu açılımına geçecek olursak şöyle kutumuzu açıyoruz. Bizi bir adet şöyle verniklenmiş mat bir ceviz dipçik karşılıyor. Aslında parlak, rengi birazcık soluk cevizin. Şöyle Kral Arms işlenmiş, lazer işlemli bir yazı logosu. Şurada sade bir gravür işlemesi. Yine üst mandal kısmında gravür işlemesi. Şöyle diğer tarafında da yine KRAL ARMS logo ve sade gravür işlemesi mevcut. Gördüğünüz üzere tek tetik ve silver, yine gümüş kullanılmış. Yine tetik korkuluğunda alt kısmında yine gravür mevcut. Baktığımızda üst kısımda da yine şöyle sağa sola kaydırdığımızda, şu anda silah kurmadığım için bu aktif değil. Üst, yani üstteki iğneyi vurdurmaz. Sağ tarafı çevirdiğimizde alttaki iğneyi aktif etme mandalımız mevcut. Şöyle güzel de bir çift katmanlı plastik bir hafif yumuşak dipçik pedimiz mevcut. Şöyle göstereyim sizlere detaylı bir şekilde. 5 adet mobil şoku ile geliyor bu tüfek bizlere. Şöyle şokları içerisinde mevcut. Birden 5'e kadar şokları var ve kendi içerisinde de 2 adet şoku bulunmakta. Yani toplamda 5 adet şokumuz var. Namlu ve el kundağına gelecek olursak burada güzel bir çelik mekanizma ve namlu bizi karşılıyor. Yani gövde ve namlu komple 41-40 çelikten üretilme, gayet güzel bir namluya sahip, dolu bir namluya sahip. Şöyle ince bir nişangahımız mevcut, arpacığımız. Bu da gayet ideal. Şimdi silahımızı kurmayı göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız veya yeni başlayan avcı, atıcı arkadaşlarımız bunlara hakim olamayabilir. Gayet doğal. Şöyle el kundağının alt kısmında bir mandal mevcut. Bu mandalı şu şekilde size detaylı gösterecek olursam, mandalı çekip el kundağını elimize hafifçe çektiğimizde alıyoruz.
Şu yan kısımlarda gövdeye oturan silindir kısımlar var. Şöyle sizlere de göstereyim. İç kısımda silindire geçiş rayları. Şurada silindirler. Böyle 45 derecelik bir açıyla oturtuyoruz. Yani hiçbir zorlama yapmadan bakıyoruz, oturmuyor. Ne yapıyoruz? Biraz daha geriden aldık. Deniyoruz. Olmadı. Ben şöyle kendimi çapraz bir şekilde tutayım. Evet. Gayet kolay bir şekilde oturdu. Artık yapacağımız tek şey el kundağımızı tekrar alıp yine mandalımızı el kundağına hafifçe ayırıp şöyle yine gövde kısmını oturtturup mandalımızı bastırmak. Ve artık tüfeğimiz kurulmuş bir şekilde bizlere hazır ve pratik bir hale geliyor. Tekrardan sökecek olursak ne yapmamız gerekiyor? Yine el kundağımızın altındaki o mandalı çekiyoruz. Ayırdık. Ve tüfeğimizi namlu kısmını buradaki kilit mekanizmasıyla açıp hafifçe yukarıya kaldırdığımızda tekrardan iki parça haline ayırabiliyoruz. Yani gayet pratik ve kullanışlı ve ergonomik. Yani bunlar yaptıkça, pratik yaptıkça alışılacak şeyler. Hani hiç kimse bunları dert etmesin, ne olur nasıl olur diye. Gayet basit bir kuruluma sahip. Gayet şık bir dizayn var. 20 kalibre olması da gayet zarif göstermiş tüfeğimizi. Fakat tüfeğimizin artılarına eksilerine değinecek olursak arkadaşlar, tüfeğimizde benim gözüme çarpan öncelikle birinci husus, izleyicilerimizin tabii ki de gözüne çarpan şeyler kutu içeriğinden ziyade direkt kutunun kendisi. Yani kutunun kendisinin karton oluşu maalesef bazı avcı, atıcı veya silah meraklısı kişileri tüfekten soğutabiliyor. Ama kesinlikle sizler hani bunları yanlış algılamayın. Hani bu tüfekler karton kutuda gelse de bunun değerini kesinlikle düşürmüyor. Hani ben bu malzemeyi elime aldığımda gayet gerçekten gözüme hoş gelen bir malzeme. Elime aldığımda böyle omzuma dayadığımda, kaynak yaptığımda gerçekten güzel bir avcılık ve atıcılık hissiyatı sunuyor, kabiliyet sunuyor. Hani gerçekten öyle kötü bir malzemeden üretilmiş bir tüfeğe benzemiyor. Hani fiyatı açısından da gayet aslında bana göre uygun bir seviyelerde. Fakat yani bu üründe gözüme, benim kendi şahsi olarak yorumumu yapacağım bunu tamamen. Kendi gözüme çarpan şey arkadaşlar, dipçik rengiyle El kundağı renginin birbirinden farklı olması. Şöyle ışığa doğru hafiften alarak çekersek, hani bunda el kundağında mat, biraz daha böyle koyu tonda bir cevizimsi ceviz bir renk var. Dipçiye bakarsak parlak, verniklenmiş, biraz daha soluk bir açık renkte bir ceviz rengi var. Yani bu iki renk aslında bazılarının gerçekten hoşuna gidebilir. Yani tabii ki de göz zevkine kalmış bir şey ama benim çok fazla dikkatimi çekiyor. Yani baktığım zaman sanki iki parça birbirinden farklı gibi geliyor. Yani bariz farklı. Ama ne var? Tabii ki de bu yine başta söylediğim gibi tüfeği kalitesiz kılmıyor. İki tarafta ceviz. İki tarafta gayet kaliteli. İki tarafta gayet özen gösterilmiş güzel bir malzemeye sahip. Tüfeğimizde ekstra olarak değineceğim şeyler ejektörlü ve selektörlü model. Yani biz bu tüfeğimizi doldurduğumuz zaman diyelim ki kırdık, açtık. Burada yaylı bir sistem var. Yani şöyle yakınlaşırsak bu kısma. Şöyle fişeğimizi koyduğumuzda diyelim ki atışımızı yaptık. Dolu kovanımızı patlattıktan sonra boşumuzu kilit mekanizmamızı açtıktan sonra kendisi fırlatıp atıyor. Biz tekrardan fişek doldurmaya çalışmıyoruz. Yani bu bize gayet avlarda hızlı, pratik bir şekilde doldurum sağlıyor. Tabii ki de ne yapıyoruz? Atışlardan sonra avlarda da çevreye duyarlı olarak fişeklerimizi kesinlikle topluyoruz ve cebimize koyuyoruz. Sonra mümkün mertebe en yakın çöp alanına, atık alanına atıyoruz. Arkadaşlar son olarak sizlere söylemem gereken bu tüfekle alakalı gayet güzel, ideal bir tüfek. Atış testlerini de gerçekleştirip onun da videolarını sizlere ekleyeceğiz. Bu tüfek ile alakalı sormanız gereken sorular varsa bizlere yorumdan ulaşabilirsiniz. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa bizlere yeniden dediğim gibi YouTube'da videonun altına yorumlarınızı bırakarak bizleri bu konular hakkında yorumlandırmanızı isteyebilirsiniz. Abone olursanız çok seviniriz. Bizlere de bu ürünlerin tanıtımı için destek sağlayan İtimat Ağabey'ine ve İsmail Bey'e teşekkürlerimi sunarım. Sizlere de keyifli seyirler dilerim. Görüşmek üzere.